Aşağıda. Ses kalitesi kolum ağrıyor böyle de neyse. Game Jam gün bir, saat kaç saat? on sekiz sıfır altı. Gidip biraz masalara bulaşalım. Hasan Kalyoncu University.
Let's go.
Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue. And when the band plays Hail to the Chief, ooh, they point the cannon at you.
Tell me what can I do?
Oh, Lord, it ain't me. It ain't me. I ain't no senator, son, son. It ain't me. It ain't me. I ain't no fortunate one, no. Some folks are born silver spoon in hand. Lord, don't they help themselves, y'all. But when the tax man come to the door, Lord, the house looking like a rummage sale, yes.
Pencereme konmuş.
Konuşabiliyorum. Dolmuştu. Yo, ben onda konuşamam. Şimdi ben konuştuğum zaman konuşmamı mı bozacak? Tiyatro ile ilgili ilgileniyorum. Abi çok çok kötü.
Etkinlik çok güzel, güzel, ge geç. İnanılmaz.
Kendini tanıt mesela.
İsmim Süleyman Altan. Ee, Code Commanders grubunda takım üyesiyim. Şu anda
Şimdi onu takınca konuşamıyorsun.
Hayır. Ay çok korkarım.
Tak onu.
Sıkıntı yok Ezgi, biraz şey yapıyor, o kadar.
Şu an konuşamıyorum.
Mesela bir şeyler konuş. Bugün neler yaptın? Dün akşam kaç saat uyudun?
Dur. Bugün beraber web sitesi tasar tasarladık. Dur yapacağım.
Bugün ben, ben web sitesi Aa! Bilmiyorum. İyi herhalde konuşuyorum bayağı şu an.
Ama bak.
Düzeyini biraz daha arttırdım.
Ben kafama takınca
senin...
Bak ya ne kadar yetenekliyim.
Evet Sayın Bey, nasılsınız? Şapkadan başka bir şey, bir şey kafama takma takmayın olunca. Çekoslovakya alaşlarıma yaptıklarımızdan mısınız yoksa Çekoslovakyalarımızdan mısınız?
Rümeysa! Gel gel sana bir şey deneteceğim.
Harbiden zor. Bu benim için gayet yeterli bir... bir
Mini mini bir kuş nerede?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen?
Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Cik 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 cik. <laughs> Abi çok onur kırıcı bir şey ya. Bak şu an çalışıyor ama hiç etkilenmiyorum.
Ya ama yapma
bak ya.
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de România, ali, ali, ali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de România, ali, ali, ali. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de România, ali, ali, ali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de România, ali, ali, ali. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. La dum, la dum, la da, da, dum, la dum, la da, dacă dum, la dum, la da, ma de România. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de România, ali, ali, ali. Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau oltean, suntem de România.
Günaydın arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun ya? Siler misin?